MasterChef 2025'in ilk kaptanları belli oldu. Eski yarışmacılar damga vurdu. MasterChef'te 2024 yılının yarışmacıları konuk oldu. Geçen yılın şampiyonu Onur Üresin, bu yıl kendisiyle adaş olan yarışmacıdan şampiyonluk beklediğini ifade etti. Şirin iş teklifini reddetti. Şirin Sadegzade'nin Mehmet Şef'in iş teklifini reddettiği ortaya çıktı. MehmetŞef yaşanan konuşmayı şöyle anlattı. Şirin'e iş teklifi yaptım. Reddetti. Benim ağzımın freni yoktur biliyorsunuz. Ben All Star'a hazırlanıyorum. Bizim de haberimiz yok bu arada All Star olup olmadığından. Bizi oyalıyor. Şirin, sana ihtiyacım var. Ankara'ya açtığımız restoranda güzel bir pastacımız yok, benime çalışır mısın? Dedim. Hayır dedi. MehmetŞef, Kerem'i takip ediyor. MehmetŞef, Kerem'i sıkı takip ettiğini, son gittiği mekanları da çok beğendiğini söyledi. Kerem, bana çok mesaj geliyor bir televizyon programı yap diye, fırsat çıkarsa yaparım dedi. Kerem sözlerine şöyle devam etti. Yarışmadan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. Orada uzun bir süre geçirmem gerekiyordu. Bir taraftan içerik üretmek istedim. Hem farklı mekanlara gittim. Amerika Birleşik Devletleri kültürünü göstermek istedim. Hem de elimden geldiğince üretken olmaya çalıştım. Çok yakında bir restoran açacağım inşallah. Takım kaptanları belli oldu. MasterChef 2025'in ilk takım kaptanlarının belirleneceği oyunda yarışmacılardan menemen istendi. MaviTakım kaptanı Gizem, KırmızıTakım kaptanı İlhan oldu.